Herkese cuma gününden selamlar. Kızlar içeride Netflix'ten film açmışlar. Benden de mısır istediler. Şimdi onlara mısır patlatacağım. Saati de öğlen ettik valla. Almina da bugün okula gitmedi. O da evde. Şimdi onlar film izlesinler. Ben de bir yandan işlerimi halledeyim. Bugün bir uyuşukluk var üzerimde çünkü hiçbir iş yapmadım daha. Saat 1 oldu. Her yer duruyor. Yağ da kızmadan attım herhalde mısırları. Neyse bir şey olmaz. Perdeleri de çekmişler. Aa, tam sinema salonu yapmışsınız siz buraya.
Ya gel anne gel.
Alın bakalım.
Anne gel.
İyi seyirler tatlışkolarım.
Ay.
Anneciğim sen ortaya otur bence.
Ay. Anne.
Arkaya doğru git.
Anne. Gel. Dur dur dur.
Geç arkaya doğru, kızlar yanına gelsin.
Hayır la.
Yaslanın arkaya.
Anne kay kay.
Ne izleyeceksiniz?
Dalga. Dalga.
Ne izliyorsunuz ya da? Açtın mı? Ha? Kızların da izleyebileceği bir şey aç bari.
Ne? Ne?
Diğer odaları toparladım da şimdi kızların odasını toparlayacağım. Onlar da bayağı dağıtmış yani, sağ olsun.
Kızların mısır partisinin sonu. Her yere mısır dökmüşler. Her yere. Neyse. Süpüreyim bari. Hemen mendilimle de şöyle bir açık yerleri dolandırayım. Çok da güzel kokuyor ya. Beyaz sabunla sirke kokuyor. Aynaları da sileceğim zaten. Ayna için olanla. Hazır. Hadi bakalım. Şuradan başlayalım. Ay hala pislikler çıkıyor ya. Valla yerlerde görüyorsunuz hala ıslak. Şimdi bunu bir kere böyle ıslatıp tekrar silebilirim. Çünkü altı pis değil ya. Kirli olmadığı için bence bir kere daha aynı bezi kullanabilirim. Şimdi şu küçükleriyle de aynaları sileceğim. Şu ışığı açayım.
Geçmiş olsun mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Halsizliğim hastalığımdan değil ama oruçtan. Valla birazcık halsiz kalıyorum ya oruçluyken. Bir de alışmışım ya şimdi gün içerisinde sürekli kahve içmeye. Hani kahve de kafein ya, en azından bir enerji veriyordu bana. Böyle kahvesizlik beni çok zorluyor. Ondan yani mesela bugün de çok halsizim. Bu arada doktora neden gittim? Merak ediyorsunuz tabii ki haliyle. Ya şöyle bir süredir böyle bağırsaklarımla ilgili bir sıkıntım vardı. Onun için gittim doktora. Sonra işte kan testi falan yaptık. Huzursuz bağırsak sendromu olabilirsin dedi. Şimdi iki tane ilaç başladık. Bir ay boyunca onları kullanacağım ben. Ama büyük ihtimalle huzursuz bağırsak sendromusun dedi. İnşallah geçer. Geçmeyenleri de varmış. Birazcık öyle internetten de araştırıyorum. Öyle yani, tekrardan teşekkür ederim hepinize. Hani çok ciddi bir durum yok. Allah dermansız dert vermesin. Dermansız hastalık vermesin kimseye inşallah. Akşam için yayla çorbası yaptım. Şöyle bol tereyağlı, naneli. Ben böyle yarmalı yapıyorum bir de. Pirinçten daha güzel oluyor tadı. Dünden birazcık yemeğim vardı. Yemek yapmayacağım ama Çağrı iftara yok bugün. Benim de canım o kadar çok tantuni çekiyor ki dünden beri. Kendime tantuni yapayım dedim iftara. Kızlar da bezelyeli pilavı yer artık. Ben de kendime bugün tantuni yapacağım. Çorbam oldu. Tantuni için şöyle etlerimi minik minik doğradım. İnce uzun bir şekilde şöyle. Şimdi şöyle küçük bir tencereye alacağım bunu. Güzelce haşlanacak, pişecek etler. Bakın şöyle küçük küçük ince ince. Olabildiğince ince doğrayın, daha güzel oluyor. Ben şöyle içerisine biraz da yağ koyacağım.
Size bulaşmayacak. Biz aramızda halledeceğiz. Bak sana bir sürprizim var. Gel bakalım.
Şimdi güzelce pişsin bunlar. İftara tam 10 dakika kaldı. Şöyle birazcık zeytinyağına bolca tatlı pul biber ekliyorum. Etlerim de güzelce haşlandı. Onu böyle komple ekleyelim inşallah.
Etlerimi böyle birazcık kavuracağım. Bu arada birazcık da böyle suyundan ayırdım. Böyle birazcık bunu su koyacağım. Ekmeği ıslatacağım ya, ekmek ıslansın diye. O yüzden birazcık böyle et suyundan ayırırsanız sizde daha iyi olur. Burada da içine birazcık domates, soğan ve maydanoz doğradım. Şimdi bunu da içerisine ekleyeceğim. Birazcık su ekledim şu et suyundan ve lavaşı bastım ıslatmak için. 2 tane yapacağım vallahi.
Baba.
Kapat anne.
Baba.
Böyle bir alalım.
Baba.
Kapat bebeğim, ezan okunuyor. Gel. Ay efsane gözüküyor. Bunu da alalım. Biraz yırtıldı ama olsun. Çok güzel oldu böyle bolca.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi limon sıka sıka yiyeceğim ben. Allah kabul etsin kızlar oruçlarımızı. Yemeğimi yedim valla. Kendime geldim bugün. O kadar çok acıkmıştım ki. Bayağı bir halsizlik vardı üzerimde. <laughs> Enerjim falan çok düşüktü ama şimdi gayet iyiyim. Bir de kahvemi içtim mi o bomba gibi olurum. Zaten bugün dizim var, Yalı Çapkını. Çok da güzel bu bölümü. Onu izleyeceğim oturup. Çağrı yok. Almina da şeye gitti. Komşumun kızının doğum günü vardı. Onun arkadaşı. Oraya gitti. Biz de ikizlerle birlikteyiz. Şimdi hemen bir kahvemi içeyim de. Mutfağı toparlar, hemen TV karşısına geçerim. Birazcık keyif yaparım. Bu arada tantuni var ya, mükemmel olmuştu. Ben zaten sürekli yapıyorum. Özellikle de Ramazan'da falan çok iyi gidiyor gerçekten.
1,5 yedim. 2 tane yapmıştım ama gitmedi. Yarısı kaldı artık, onu da Çağrı yer. Aslında hani bugün tekim ya, dedim ki dışarıdan sipariş vereyim. Sonra dedim ki boş ver aman kalk kendin yap. Zaten bağırsaklarım problemli bu aralar biliyorsunuz. Şimdi en azından içine ne koyduğumu biliyorum yani. Vallahi kalktım yaptım kendim azıcık öyle et çıkarıp buzluktan. Ama çok iyi gitti gerçekten, böyle var ya. Ay. Hala canım istiyor galiba. Böyle limonlu limonlu. Çok severim çünkü. Bayağı güzel doydum yani. En güzel kavuşma anı. Ay gerçekten dört gözle bekliyorum böyle kahve içmeyi. Alışım ya böyle günde 3-4 tane içmeye <laughs> benim vallahi mahvediyor bu kahvesizlik. Ben şöyle koyayım ya da ya. Afiyet olsun. Suyumu da aldım. Geldim salona. Burada izleyeceğim Yalı Çapkını'nı. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Siz ne arsız, bir soymuşsunuz ki bir türlü kurtulamadık sizden.
Bu bölüm çok güzel ya. Fragmanını da izledim de. Bayağı güzel.
Soyunuza sopunuza bakın ilk önce.
Vay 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 vay. Ferit'e bak Ferit'e. <laughs> Helal olsun. Dizi reklama girdi. Ben de hemen kendime kahve yapmaya geldim. Bugün sütlü kahve istedi canım. Bitki çayı içecektim aslında ama değişiklik olsun hem dedim. Kendime sütlü bir kahve yapacağım. Bayağıdır içmiyordum çünkü. Ne yapayım? Az sütlü olsun, bol kahveli olsun. Kahvem hazır. Şimdi gideyim dizimi izleyeyim. Şu sütü dolabı kaldırayım da önce bir. Daha başlamamış herhalde. Hala reklam var. Efendim.
Hiçbir yaşadığımız kavga, hiçbir acı canım
Saat 1'i geçiyor vallahi. Hala uyumadım. Şimdi videomun editini yapacağım. Bugün Yalı Çapkın'ın en sonunda şu Zeynep Bastık'ın yeni şarkısı çaldı. O kadar çok beğendim ki. Şimdi bunu dinleyerek editimi yapacağım.
Bu geceki sahur Çağrı'dan. Her çeşit tabak var. <laughs>
O kadar yoldan geldik ya.
Evet. Neyse, ellerine sağlık aşkım.
Bu arada bizim burada davul yok ya. Gelirken hep davulcular vardı. Özlemişim ya.
Sahurumuzu yaptık. Şöyle bir tane hemen mide koruyucu aldım. Talcit. Bu bayağı iyi geliyor. Yiyip yatıyoruz da çok midem ağrıyor ertesi güne. Şimdi suyumu içip yatacağım kızlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah.